İyi uykular çocuklara hoş geldin. Şimdi ışıkları biraz kısıp rahatça uzanalım ve masalımızı dinlemeye başlayalım. Tatlı bir uykuya hazır mısın? Bir varmış, bir yokmuş. Uykunun usulca göz kapaklarına konduğu, yıldızların gökyüzünde pırıl pırıl parladığı akşamlardan biriymiş. Rüzgar çok yavaş eser. Ağaçlar birbirine fısıldar gibi sallanırmış. Dünyaya artık uyku zamanı dermiş. İşte böyle bir gecede Yaprak Köyü'nde her yer çok sessizmiş. Yaprak Köyü yemyeşil tepelerin arasında. Çiçek kokulu küçük bir köymüş. Bu köyde evler küçük ama kalpler çok kocamanmış. Kapılar yavaşça açılır, insanlar sessizce konuşur. Ayakkabılar bile sessizce çıkarılırmış. Çünkü bu köyde sadece insanlar yalnız olmadığını bilirmiş. Doğa da onlarla yaşarmış. Yaprak Köyü'nde gözleri meraklı, sesi yumuşak, herkesi çok seven minik bir çocuk varmış. Adı Elif. Elif'in en sevdiği şey sabahları uyanıp pencereyi açmakmış. Çünkü pencereden bakınca onu selamlayan dostları varmış. "Günaydın Elif," dermiş çam ağacı, cik cik dermiş serçe, pıt pıt dermiş sincap. Elif de gülümsermiş. "Günaydın doğa." Bir sabah Elif annesiyle birlikte ormana doğru yürüyüşe çıkmış. Orman sessiz ve oldukça büyüleyiciymiş. Sarıp sarmalayan bir sessizlikmiş bu. Yerde yumuşacık yapraklar varmış. Elif her adımını dikkatle atmış bu yüzden. Derken bir ses duymuş. "Merhaba." Elif durmuş. Etrafına bakmış. Bir de ne görsün? Sesin geldiği yerde minik bir kaplumbağa varmış. Kabuğu yosun kokuyormuş. "Benim adım Momo," demiş kaplumbağa. "Yavaş yürürüm ama çok şey görürüm." Elif çömelmiş. "Ben Elif. Seninle tanıştığıma sevindim." Momo gülümsemiş. "Elif, biliyor musun? Doğa yavaş sevilir." Elif anlayamamış ne demek istediğini. Sevmenin yavaşı mı olurmuş hiç? Momo'nun yanına iyice sokulmuş ve merakla. "Momo, az önce doğa yavaş sevilir dedin. Sevmek neden yavaş olsun ki? Ben çiçekleri de ağaçları da çok hızlı sevebilirim," demiş. Momo başını kabuğundan biraz daha dışarı çıkararak ağır ağır gülümsemiş. "Bak Elif," yerdeki küçücük bir tomurcuğu göstererek. "Bu çiçek bir gecede mi açıyor sence?" "Hayır," Önce toprağın altında bekliyor, sonra yağmuru bekliyor, sonra güneşin onu ısıtmasını bekliyor. Eğer onu aceleyle koparırsan nasıl büyüyeceğini asla göremezsin. Bilge baykuş Lulo daldan aşağı süzülerek ekledi. Doğayı yavaş sevmek, durup dinlemek demektir Elif. Rüzgarın ağaç dallarıyla nasıl konuştuğunu duymak için susman gerekir. Bir karıncanın yolculuğunu anlamak için eğilip uzun uzun bakman gerekir. Acele edersen sadece ağaçları görürsün. Ama yavaşlarsan ağaçların içindeki hayatı görebilirsin, demiş. Elif o an derin bir nefes almış. Gerçekten de haklılar diye düşünmüş. Koşarken duymadığı o incecik su sesini şimdi durunca duyabiliyormuş. Anladım, dedi Elif fısıltıyla. Yavaş sevmek ona vakit ayırmak demekmiş. Tıpkı bir çiçeğin büyümesini beklemek gibi. Momo başını salladı. İşte şimdi doğanın kalbi senin kalbinle aynı hızda atmaya başladı Elif. Birden minik bir tavşan zıplayarak gelmiş. Adı Pofuduk'muş. Elif demiş neşeyle. Bir yaprak düştü ama kimse ona bakmadı. Elif yaprağı eline almış, yumuşacıkmış. Küçücük ama çok güzel demiş. Pofuduk gülümsemiş. Doğadaki her şey önemlidir. Birlikte yürümeye devam etmişler. Elif yerde bir şey fark etmiş. Küçük bir çöp. Elif eğilmiş, çöpleri toplamış. Doğa temiz olunca daha mutlu olur demiş. Ağaçlar hafifçe sallanmış, sanki teşekkür edermiş gibi. O sırada rüzgar hafifçe esmiş, yapraklar fısıldamış. Teşekkür ederiz Elif. Gün yavaşça akşama dönmüş. Gökyüzü pembe ve mor olmuş. Elif yorulduğunu hissetmiş ama kalbi çok mutluymuş. Momo, Pofuduk ve Lulo Elif'e yaklaşmışlar. Doğa seni seviyor demişler. Elif de doğayı seviyor diye fısıldamış ağaçlar. Elif eve dönerken annesinin elini daha sıkı tutmuş. Anne demiş, doğa bizim dostumuz. Annesi gülümsemiş. Evet demiş. Ve dostlar sevgiyle korunur. O gece Elif yatağına uzanmış. Pencereden ay ışığı girmiş. Ağaçların gölgeleri duvarda yavaşça dans etmiş. Gözlerini kapatmış.
Kalbinde Momo'nun yavaş adımları, Pofuduk'un yumuşak zıplayışı, Lulo'nun bilge sesi varmış ve doğa onu usulca sarmış. Yaprak Köyü o gece çok huzurluymuş. Ağaçlar sessizce uyumuş. Hayvanlar yuvalarına çekilmiş. İnsanlar derin bir uykuya dalmış ve Elif tatlı bir rüyada doğanın kalbinde mutlu mutlu uyumuş ve masalımız burada bitmiş. Ama doğa sevgisi kalplerde yaşamaya devam etmiş. Şimdi gözlerinizi kapatabilirsiniz. Güzel rüyalar sizi bekliyor. İyi uykular çocuklar.